I love the, the people here. Organizers are fantastic, students, just magic. And atmosphere is also super nice, so I think it's, it's uh, one of the best symposium I've ever been, actually. I feel great. How come not? It's, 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 it's like a festival for ceramics and friendship. It's really, really good.
Burada olmak gerçekten çok güzel. Yani inanılmaz başarılı uluslararası bu bir sempozyum. Yapılan işler zaten caddelerde çok güzel gözüküyor ve korunuyor. Burada belediye başkanımız Ahmet Ataç'a ve bu sempozyumu sürekliliğini sağlayan Bilgehan hocamıza da teşekkür etmek isterim.
I'm very impressive. It's uh, in uh, surround uh, so many uh, apartment in front of apartment, the cafe, in the street is so many sculpture works. So many artists to come together workshop. Uh, uh, I'm also learn about the, the ceramic.
Çok mutluyum burada olmaktan. Yıllardır hayalim e, bu sempozyuma katılmaktı. Dünyanın farklı yerlerinde pek çok ülkede sempozyumlara katıldım. Gittiğim her yerde sanatçılar Türk'üm dediğimde e, dediler ki pişmiş toprak. Yani Türkiye dendiğinde onların ilk aklına pişmiş toprak sempozyumu geliyordu. Ben de önemini biliyorum tabii ki ülkemiz için. Bu sempozyuma katılmak yıllardır hayalimdi. Pek çok profesyonel etkinlikte yer aldım ama e, bence Türkiye'nin gururu bu etkinlik. E, o yüzden bir parçası olmak, e, benim de eserimin burada kalıcı olarak sergilenecek olması beni çok mutlu ediyor. Çok mutluyum burada olmaktan.
Para mí, muy importante, tiene eh, un logro, eh, pienso que son tres formas. Primero, que Turquía y, y, y de las artes la más antigua e universal. En ella se manifiesta toda la expresión de la vida del hombre.
İnanın burası bir okul gibi, bir akademi gibi. Burada birçok yeniliği, birçok farklı şeyleri deneme imkanı buluyorsunuz. Çünkü sınırsız bir imkan, müthiş bir çalışma hacmi var. Harika bir ekip, harika bir üretim süreci. dört yıllık akademi eğitimi bir tarafa, bence burada on beş gün geçirmek apayrı bir şey. O bir tarafa. Onun için burada emek veren tüm arkadaşlarımızı, başkanlığımızın nezdinde bütün ekibi kutluyorum. Türkiye'de, belki de dünyada böyle bir sempozyum olabileceğini düşünmüyorum.
Eh, sono stato già qui in Eskişehir nel duemiladue e, e già ho conosciuto il sindaco Bilgan e ho visto questo importante simposium con artisti che vengono da tutto il mondo. Eh, e quest'anno ho voluto fare un'opera dedicata a questo simposium.
Yıllardır yapılan bu sempozyuma uluslararası isim yapmış seramik alanında e, oldukça prestij olan bir e, sempozyumda ilimle ilgili, ilimin değerleriyle ilgili bir iş yapmaktan ve sempozyuma katılmaktan çok mutluyum. Ve e, sempozyumda başarılı işler çıktığına da inanıyorum.